Çok istikrarlı iyi futbol ama Fenerbahçe'de bu iyi futbolu göremiyoruz. İstikrarlı iyi futbol. Evet. Şimdi Trabzon maçında iyi oynadı bu takım.
Hı hı.
Bu gerçek yani.
Evet.
Trabzonspor'un da çekmesiyle birlikte.
Sanki orada da işte Galatasaray'da tıpkı Barcelona maçından bahsederken Fenerbahçe'de de Trabzonspor karşılaşması performans anlamında bir kırılma maçı gibi oldu Fenerbahçe'de.
Evet.
Hemen akabinde oynanan Alanyaspor maçı bize sanki bunu gösterdi.
Doğru. Tabii
Ya da 10 kişi kalmasaydı o performansı görebilecek miydik? Bu da çok önemli. O 10 kişinin takımı ateşlediği.
şöyle, tabii Alanyaspor maçında da birincisi Farioli'nin Trabzon maçından hiç ders çıkartmamış olması.
Hı hı.
Trabzonspor'un Abdullah Avcı'nın Farioli karşısında o 5 gollü çok tertemiz bir galibiyette yaptıklarını benzerini İsmail Kartal da uyguladı.
Evet.
Yine kazanan taraf kadro kalitesi daha yüksek olan taraf oldu. Çünkü üçlü savunma oynuyorsunuz. İleride Efecan santrfor pozisyonunda yerleştiriyorsunuz. Kadro dizaynınızı tamamen oyunu geriden kurma üstüne. Geriden kurduğunuz zaman Farioli'nin Karagümrük'ün başındayken de sıkça yaptığı bireysel hatalar, oyunu çıkartırken yakalanan kontrataklarda yenilen goller. Ben açıkçası Fenerbahçe'nin bu galibiyetinde Farioli'nin baş aktör olduğunu düşünüyorum yaptığı hatalarla.
Ben de katılıyorum çünkü bu maç bir taraftan Fenerbahçe 5-2 kazandı ama maçın geneline bakalım. Trabzonspor maçındaki oynadığı futbolun çok gerisindeydi.
Evet.
İşte Altay o kadar ön plana çıktı ki, o kadar kritik kurtarışları vardı ki
Hı hı.
4 tane net kurtarışı var.
bir ara maç mesela 5-2 Alanya lehine de olabilirdi. Ya da o golleri atmadan önce Alanyaspor Fenerbahçe'nin önüne geçmiş olabilirdi. Orada bu kadar kaleci ön plana çıkıyorsa futbol olarak da oyun,
Alanyaspor maçında 9 kurtarışla kariyer rekoru kırmış Altay.
bunun 3 tane 4 tanesi çok net. Çok net hem de yani.
4 tane karşı karşıya.
4 tanesi çok net. Yani Türkiye Ligi'nin en iyi iki kalecisi her zaman söylüyorum. Uğurcan Çakır, Altay Bayındır. Bu iki kaleci şu anda açık ara bu ligin, diğer kalecilere haksızlık etmeyelim ama bunları izleyerek mutlaka bir şey öğrenecek. Ben birkaç tane kaleciyle de konuştum, isim vermeyeyim. Uğurcan mı, Altay Bayındır mı dediğim zaman Uğurcan'ın önde gelenlerin sayısı fazla ki bunlar profesyonellikte kalecilik yapan isimler de hala devam edenler. Bu maçta da mutlaka Altay ön plana çıkacaktır. Çünkü Konyaspor hücum oyununu, o direkt geçişleri çok iyi yapabiliyor. Burada mesela İlhan Palut Hoca ne yapacak bilmiyorum ama çok çabuk çıkan bir takımı var. Elindeki mevcut kadroyla Fenerbahçe'yi kıyasladığımız zaman, o yüzden diyorum İsmail Hoca'nın hiç olmadığı kadar. 11'e bakıyorum. Son izlediğimiz 11 mutlaka olmayacaktı. Burada değişiklik olacak. Valencia'ya dönmüş. İrfan Can dönüyor. Bir taraftan Arda oynasın baskısı var. Böyle bir ortamda
Ama oynamasın mı?
ben bir tek maçta oynamasını gerektiğini söyledim. Oynamaması gerektiğini söyledim. Hangi maç biliyor musun? Trabzonspor maçı. Arda oynasın mı oynamasın tartışma olunca Trabzonspor fizik gücü çok üstün bir takım. Bireysel olarak baktığın zaman işte Nwakaeme'ler var, Cornelius'lar var. Orada Arda da şu anda henüz fizik olarak eksikliği var. Oynayarak gelişecek. Ekstra idmanlarla dediniz ya Beşiktaşlı İlkan'la mı, Emirhan İlkan'la aynı performans hocasıyla çalışıyor diye.
Emirhan İlkan.
Bunu biraz daha geliştirmesi lazım. Trabzonspor maçı 11'de oynayacağı bir maç değildi. Nitekim eğer Trabzonspor maçında 11'de başlasaydı o maç berabere bitmeyebilirdi.
Çünkü bir de maçın başında kırmızı kart görüyorsunuz. O zaman ilk değişikliği belki Arda'yı çıkartarak yapacaktı.
Evet.
Orada da Arda'ya büyük bir sıkıntı yaşayabilirdi. Ya ben bir tek Trabzonspor maçında burada maç öncesinde bu maç Arda'nın maçı olmaz demiştim orada. Onun dışında her maçta oynayabilir Arda. Bu maçta da oynayabilir. Ama İsmail Hoca nasıl tercih yapacak? Açıkçası merak ediyorum.
Peki haftanın polemiği aslında Arda Güler'in özellikle İsmail Hoca'nın açıklamaları sonrasında işte Arda'yı koruyoruz açıklamasının ardından Arda'nın korunmaya ihtiyacı var mı? Bir örnek hazırladık sizler için. Arda'yla Barcelona'da yine 17 yaşında Pablo Gavi ve Arda Güler'i karşılaştırdık. Pablo Gavi Barcelona'da 17 yaşında futbolcu. 33 maçta forma giydi. 2203 dakika süre aldı. 2 golü ve 5 asisti var. Şimdi diğer tarafta Arda yine 17 yaşındaki futbolcu 10 maçta 11'de görev aldı. 249 dakika sadece. Ve 1 gol 4 asisti var Arda'nın. Gavi ile karşılaştırmayı bu yüzden yaptık aslında. Avrupa'da 17 yaş Taner. Çok korunmasını gerektirecek bir yaş değil. Ama bizde neden böyle? Yani Gavi 2203 dakika süre alırken 2 gol 5 asist yaparken Arda sadece 249 dakikada 1 gol 4 asist yaptı.
Şöyle, çok da uzağa gitmeye gerek yok bu arada. Yani Kayserispor'da Emre Demir 15 yaşında geldi, kadroya girdi, 16 yaşında oynadı, Barcelona'ya transfer yaptı 17 yaşında. Şimdi 18'ini doldurunca Barcelona'ya gidecek. Ve Doğan Alemdar yine 18 yaş baremlerinde ilk 11'e girdi, Rennes'e gitti, 3 nokta küsür milyon euro bonservis kazandırdı gibi süreçler. Türkiye'de Mustafa Kapı ayrılık süreci belki çok olağanüstü bir gelişimdi ama sonrasında yaşadığı bir işte kariyer var, Lille transferi var vesaire vesaire. Türkiye'de de bu tarz genç yetenekler oynuyor. Oynatmak da gerekiyor ve ben bizzat yakinen şahit olduğum şu örnekten bahsedeyim. Emre Demir ilk 11'e ilk girdiğinde Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı şahsi olarak telefonlar açarak Emre Demir'e psikolojik performans antrenörü arıyordu. Oyuncunun aklı havalara gitmesin, başka yerlere kaçmasın diye.
Belki Arda'nın da psikolojik bir antrenörü vardır.
Vardır.
Evet, bilmiyoruz onu.
Ama işte koruma böyle olur.
Bir şey söyleyeyim bununla ilgili.
Yani bir başkan bizzat arayıp bunları koordine ediyor. Düşünün yani olay artık bu seviyede. Şimdi İsmail Hoca gidip de ben oyuncuyu koruyorum. Kimden neden koruyorsunuz? Şimdi oyuncuyu neden korursunuz? Şimdi bir canavar mı var ortada? Kimden koruyorsunuz oyuncuyu? Oyuncuyu sahaya atacaksınız. Zaten mevzu bu. Şimdi oyuncu ilk 11 seviyesinde. Herhalde kimsenin buna bir itirazı yoktur. Fenerbahçe ilk 11 seviyesinde olan bir Arda Güler var. Arda'yı sahaya atarsınız. Sonrasında doğacak etkilerden korunması için de gerekli desteği bilimsel olarak sağlarsınız. Koruma böyle olur.
Onu
Arda'yı kulübede tutarak Arda'yı korumazsınız. Arda'yı oynayacak düzeyde olan adamı sahaya atarsın, sonra korursun.
sonra koruruz.
Şimdi bu farklı bir nokta. İsmail Hoca'nın ben bu fikrine hiç katılmıyorum. İsmail Hoca mesela 74'te oyunu aldı Arda'yı. Sonra maç sonrası açıklamaları demek ki doğru yapmışız dedi bir gol bir asist gelince.
Evet.
İlk 11 girdiğinde ne yapacağını bilmiyorsunuz ki. Bir gol bir asist doğru olan mı? Belki de oyuna ilk 11'den başlasa çok daha farklı bir oyun ortaya koyacaktı. Belki de kaleci Altay'ın işte 8 tane 9 tane kurtarış yapmasına gerek kalmayacak bir Fenerbahçe oyunu olacaktı. Arda ilk 11'de başlasaydı. Bu yüzden ben İsmail Hoca'nın bakış açısına hiç katılmıyorum. Bunu birkaç programında da belirtmiştim zaten. Arda'yı korumak istiyorlarsa, eğer gerçekten bu tarz yetenekleri korumak istiyorlarsa oyuncuyu sahaya atacaksınız. Sonrasında doğacak kamuoyu etkisinden, taraftar etkisinden korumak istiyorsanız zihinsel olarak da ona bir antrenör sağlayacaksınız.
Şimdi Arda bir defa benim bu zamana kadar gördüğüm 16-17 yaş bandındaki futbolcuların çok üzerinde. Saha içi aklı olarak, özel yaşantısı olarak, ailesinden almış olduğu terbiye olarak yapmış olduğu açıklamalara bakalım.
Evet.
Önümüzdeki günlerde daha fazla gördüğümüz zaman çok üst düzey bir aklı var. Hem saha içi hem saha dışı. Kendini çok iyi yetiştirmiş. Zaten Bolu Spor'da Gençler Birliği'nden Fenerbahçe'ye geldiği için Fenerbahçe'de şu anda okulu da ilgilendi. Zeka olarak baktığın zaman gerçekten kendini çok geliştirmiş. Açıklamalarına bakalım. Hiç şımarıklık yok. Ben bu konuda hem Fenerbahçe altyapısını almış olduğu, hocalarından almış olduğu terbiye, takım arkadaşları, bir de özel okulda okuduğu için bunun da çok ciddi avantajı var. Yani ileride işte Arda bu. Arda kardeşlerine örnek olabilecek derecede bir futbolcu görüyorum ben şu anda. Bak önümüzdeki yıllarda kendinden yaşça küçüklerin örnek alabileceği bir futbolcu portresini çok net çiziyor. Bunun için ekstradan bir şeyler mutlaka gerekecektir. Çünkü yemesi değişecek, etrafı değişecek, arkadaş ortamı değişecek. Bir sene sonra arabaya binmeye başlayacak, belki yurt dışına gidecek. Ama inşallah bozulmazsın Arda ve tekrar söylüyorum. Birkaç sene sonra artık genç Arda'dan çıkacak, alttan gelecekler, Arda abi örnek alırız diyebilecekler bir portföy görüyorum ben.
Ya orada çok net bir örnek. Adaşı Arda Turan'ın başına gelen kariyer sürecinin benzerini yaşamaması adına adım adım her adımını koordine etmesi.
Önce oraya kadar gelsin, önce oraya kadar gelsin, oralara kadar gelsin, sonra mutlaka çünkü Arda'nın...
Arda'nın şöyle oraya gelene kadar da sağlaması lazım. Oraya geldikten sonra sağlarsa geç kalıyor işte. Arda'nın yaptığı gibi.
Ya tabii şimdi tekrar söylüyorum, yani şu anda hem ailesi hem Fenerbahçe ailesi koordineli bir şekilde gidiyorlar.
Evet.
Menajerler, ben mesela Bolu'da ortak arkadaşlarım var ailesine yakın. Deli gibi menajerler Arda'ya yanaşmak istiyor falan. Aile bu konuda çok akıllı işler yaptığını duyuyorum. Burası çok önemli çünkü futbolcunun aklını karıştırma adına. Kulüplere ayrı gelirler, futbolcunun ailesine ayrı giderler, oyuncu ayrı giderler. Oyuncu burada Fenerbahçe kulübüyle ve babası arasındaki köprüde çok iyi gidiyor. Yani şımarmaya müsait bir oyuncu görmüyorum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Açıklamaları ilk hangi bir Avrupa Ligi maçıydı, Sosa'dan topu vurması için bekliyor. Hep Arda benim gözümde o olacak yani. Vurayım mı diyor, orada Sosa bırakmıyor. Bıraksaydın da o gün o vursaydı. Belki de o maçta biz Arda'yı gol atmış konuşacaktık. Fenerbahçe'ye belki çok daha Türk futbolunun daha erken golünü atmış bir Arda'yı konuşacaktık. Avrupa'da gol atmış bir Arda'yı konuşacaktık.
Bu arada bugün Volkan Sabah gazetesinde de yaptığı haberde Arda'ya özellikle Mesut Özil'in mentörlük yaptığını ifade etmiş. Özellikle antrenmanlarda, tesislerde Mesut Özil'in Arda'yla yakından ilgilendiğinin altını çizmiş. Maç esnasında da Mesut Özil kullandığı penaltıdan sonra Arda'ya koşmuştu. Evet, oyuncu değişikliği sırasında biraz eleştirildi neden işte Arda'ya sarılmadı diye ama zaten penaltıyı gole çevirmesinin ardından bu sevincini Arda ile yaşamıştı futbolcu ve antrenman alanında da saha dışında da Mesut'un özellikle Arda'yla çok ilgilendiğinin haberini yapmış Volkan bugün Sabah gazetesi.
Mesut'la da birisinin ilgilenmesi lazım. Yani biraz önce Arda örneğini verdin. Mesut da bir dünya yıldızı.
Evet.
Beklentilerin çok altında kaldı. İşte 7-8 haftadır yoktu. Dönüşünde yine beklentini. O yüzden diyorum yani ben burada gerekirse Mesut yine kulübede olması lazım. Lig ikinciliği için mücadele ediyorsunuz. Bir şampiyonluk mücadelesi gibi bir şey oldu artık burası. Eğer burada Mesut'u kesip Arda'yı oynatabiliyor musun? Hocalık bu işte. Bu yüzden diyorum yani sen Mesut Arda'yla tabii ki ilgilenecek. Abilik yapacak. Tecrübelerini anlatacak. Sonuçta Mesut Özil dünya yıldızı. Mesut Özil başka oyuncularla da hafta içi çıkıyorlar, yemek yiyorlar. İşte Zincirlikuyu'da bir AVM'de bir iki kere gördüm. Arda'yla her koldan ilgileniliyor. Bunu gördüm yalnız. Bunu çok net bir şekilde duyuyorum. Mesut tecrübelerini anlatacak. Zaman zaman onunla konuşacak. Yani Arda ile Mesut'un bir sene önce yan yana gelebileceği birisine söylesen kendisi bile inanmazdı yani. Mesut Özil kim, ben kimim derdi Arda.
Arda da zaten Mesut hayranı olarak büyümüş bir çocuk. Bunu da her röportajında dile getiriyor. İnşallah önü açık olsun Arda'nın. Şanslıyız milli takım adına da Arda gibi isimler, Altay gibi isimler, Uğurcan. Stoper'de yine biz devşirme stoperlerden günümüze geldik. Direkt olarak stoper mevkinde başarılı performans sergileyecek futbolcularımız var. Aynı zamanda milli takım adına da Kerem, Arda, Uğurcan, Altay bu isimlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok daha fazlalaşsın. Bak Trabzonspor Ahmetcan arkadan gelecek şimdi Galatasaray'da da gelecek oyun.
Evet.
Yani mecburlar. Biraz da mecburiyetten. Eskiden bir tane çıkıyordu. Şimdi artık yani bir değil 10, yüzlerce çıksın. Ya 16 yaşındaki biz normal şartlarda öyle aileler var ki evladını bakkala ekmek almaya yollamaz. Bu çocuklar şu anda Türk futbolunun geleceği olarak gözüküyor.
Evet.